Ben Cem, uzay bağımlısıyım. Bursa'da doğdum. Ankara'ya öğrenim için geldim ve o zamandan beri on iki senedir Ankara'dayım. ODTÜ fizik bölümünü kazanmıştım, onun için geldim. Böyle astrofizikçi veya böyle parçacık fizikçisi falan olma hayalleriyle yanıp tutuşan böyle çalışkan bir öğrenciydim. Son sınıfa kadar gayet başarılı bir şekilde aslında okuduğumu söyleyebilirim. Sonra Sonra bir takım sıkıntılar, dikkat problemleri, mesela bir sürü şey oldu hayatımda. Ben okuyamamaya başladım ve derslerden bağım komple koptu. Bir şey üzerinde böyle çok uzun süre boyunca düşünemiyor olmak ve bir şeye bakınca, bir şey üzerinde yoğunlaşınca sürekli konunun konunun yeni bir konuyu açması ve sürekli böyle zihnin farklı konulara doğru sürekli böyle sürekli ve sürekli sıçrıyor olması ben dikkat sıkıntısı olarak tanımlıyorum. Belki psikiyatri tanımı böyle değildir ama bu bence dikkat sıkıntısı ve benim eğitim hayatımı her zaman etkiledi. Ama bu sanatta bana çok fazla faydası oldu. Yani bir şey üzerinde saatler boyunca aynı konuyu düşünmek, belki mühendislik yapıyorsanız size çok faydası var ama resim çiziyorsanız aslında dikkatiniz ne kadar dağınık olursa o kadar iyiymiş gibi gelmeye başladı. Çünkü zihnim ne kadar konudan konuya şeylere, böyle farklı şeylere sektikçe ben o kadar güzel fikirler bulabilmeye başladım. Yani uzay bilimcisi olamayınca da uzay resimleri çizerken buldum kendimi birden. Yani neden uzay olduğunu da hiç sorgulamadım. Yani uzay ilgimin nereden başladı, nereden geldiğini de bilmiyorum.
Eğitim hayatımın sonlanmasına neden olan dikkat problemlerim sanatta benim için çok faydalı şeyler, yani hayal veya bir şeyleri, mesela önümde bir bardak, bir elma falan bir şey varsa ama bu benim ona olan konsantrasyonumun çok düşük olmasından dolayı onunla ilgili değişik hayaller kuruyordum. Ve bu, bunları ben bir süre sonra not almaya başladım. Dedim ki ya aklıma benim böyle bir tuhaf tuhaf şeyler geliyor. Ben bunları bir not alayım. Bu aldığım notları böyle biraz kurgulayarak, ederek belki bir sanatsal bir şeye dönüştürebilirim diye düşündüm. Ve bu notlardan ben derleyerek illüstrasyonlar ve karikatürler oluşturuyorum. Ve bunlardan insan hikayeleri, ya çoğunlukla evrendeki yalnız ve belki biraz depresif olduğu söylenebilir. Biraz daha varoluş, varoluşçu işte düşüncede olan resimler kurgulayıp bu taslaklarımdan bu resimleri çiziyorum. Aklıma birden gelen şeyler çoğunlukla. Ve bunlar bir şekilde benim yaşamımdan izler barındırıyor. Hani bunları sözcüklere dökmek çok zor. Belki bu yüzden hani resim çiziyorum ben. Yoksa şair veya yazar da olabilirdim. Ama demek ki bir şeyler anlatmak istiyorum ama bunları yapabildiğim en iyi yöntem görseller ve grafikler. İletişim kabiliyetlerim olarak düşünürsem ben ne bileyim kendimi çok yetenekli görmem. Belki de bu yüzden mesela astronotlardan, uzaydan, galaksilerden özne yüklem, işte tümleç oluşturup bunları insanın önüne sunmak bir şekilde benim karakterimle çok özdeşen bir şey oldu. İnsanı yani birey, evrendeki yalnız evreni sorgulayan, hayatın anlamını arayan insanları ve bunları insanların önüne bir çözülmesi gereken bir puzzle bir şey olarak önlerine koymayı ve bunları tasarlamaktan çok zevk alıyorum.
Aslında şöyle bir şey var. Bu görselleri insanların nasıl yorumladığına göre ben o insanların bilinçaltından bazı şeyler alıyorum ve o kişi de benim o çizdiğim şeylere göre o, o kişi de benden bir şeyler alıyor. Aslında çok ilginç bir iletişim yöntemi olmuştu bu. İlk sergim oldu orada, ikinci sergim oldu. Sonra Bursa'da oldu. Sonra Ankara'da Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde oldu. Ve insanların yaptığım şey hakkında ne düşündüğünü dinleme fırsatı bulmuştum. Bu benim için çok değerli oldu. Yapmış olduğum şey bir puzzle gibi düşünürsem daha iyi puzzle'ları nasıl tasarlayabilirim ve insanların zihinlerine nasıl hitap edebilirim? Resimlerimde hep bir astronot vardır ve bu astronotun yüzü gözükmez. Bu benim çok hoşuma giden bir şeydir. Çünkü o astronotun içine herkesi koyabilirsiniz. Yani o astronotun içinde insanların baktığında kendilerini görmesini istiyorum. Ve bu astronot birçok durumda da tek başınadır. Uzayda bir boşlukta süzülür. O astronot uzaydadır ama o uzayın içinde yeryüzünden ve insan hayatından bir sürü objeler ve unsurlar yer alır. Yani aslında bir nevi gökyüzün, gökyüzüyle yeryüzünü bir şekilde belki birleştirdiğimi söyleyebilirim. Bilimsel bir puzzle oluşturma düşüncesi aslında ilginç geldi bana. Mesela insanların önüne bir resim koyayım ama mesela orada bir fizik problemi olsun ve o fizik problemi çözüldüğü zaman insan bir anlam elde etsin bundan. Paralel levhalar dizayn etmiştim ve orada astronotlar bir parçacıklar olarak mesela resmetmiştim. Onları bağlayan bir güç kaynağı vesaire. İşte kapasitör problemini siz zihninizde ya basitçe konseptini çözdüğünüz zaman ve ortaya size bir anlam ifade etmeye başlıyor. Biraz fiziksel, biraz sanatsal bir puzzle. Beyaz bir kağıda resim çizdiğiniz zaman gölgeyi çizersiniz ama siyah kağıda beyaz kalemle resim çizdiğiniz zaman siz aslında ışığı çiziyorsunuz. Aynı boşlukta ışığı çizerek bir evren yaratıyorsunuz ve bu benim çok hoşuma gitmişti bu düşünce.
Siyah kağıt üstüne kuru boya kullanmak çok akıl kârı bir şey değil. Çoğunlukla beni zorluyor. Ama o malzeme bir çocuk malzemesi olması beni çok mutlu ediyor. Çocuk malzemesiyle çiziyor olmak bana şunu düşündürüyor. Ya ben o çocukların bitmeyen yaşam enerjisini mesela kuru boya aracılığıyla uzaya bir enerji olarak veriyormuşum gibime geliyor. Dijital ortamda yaptığım işi mesela oyunlaştırmak, içine girilip oynanabilir, içinde gezilebilir, güncel teknolojiye onu entegre etmek. Eğer imkan bulursam böyle şeyler yapmayı mesela sanatımın geleceği için çok isterim. Bu arada ben renk körüyüm, biliyor musunuz? Kalemlerimi falan çekersiniz, üzerinde şeyler, kodlar falan yazıyor benim anlayabileceğim düzeyde. Yani renk körü olup <laughs> resme eğilimli insan olmak biraz tuhaf. Yani hayatta aslında sadece mavileri görüyorum. Geri kalan her şey aynı renk benim için. Yeşil, turuncu, kahverengi falan bunların hepsi aynı renk benim için. Gerçek hayatta çizeceğim şeyin renginin ne olduğunu araştırıp öğrenip onu o kalemimdeki kodla iliştirip o şekilde çizerim. Ve bunu bir şey bir zaman sonra alıştım buna. Kırmızı, yeşil, mavi kanallarda kodlar cinsinden renkleri tanımayı öğrendim zamanla. Mesela turuncu deyince işte R G B olarak ne canlanması gerektiğini artık biliyorum. Ama turuncu dediğiniz zaman ne görmem gerektiğini bilmiyorum. Yani bir, bir şekilde <laughs> bu şekilde Samanyolu fotoğraflarımı nasıl işleyeceğimi, resim çizerken ağaç denen şeyin ne renk olduğunu zamanla anla-, anladım bir şekilde ama bunu kodlarla anlıyorum. Yani gördüğümden, bildiğimden değil. Sık eleyerek, sık dokuyarak çok daha iyi fikirleri bulma, e, şeklinde bir serüvenim oldu ve gitgide yaptığım iş nadirleşmeye başladı. Eskiden her hafta bir şey çizerken şu an yılda bire düştü. Ve ben aslında öldüğümde geriye muhtemelen çok az sayıda resim bırakacağım ve bu bilinçli bir taktik aslında bir yandan da. Yani çünkü çok daha fazla düşünüp çok çok daha az çizmeye doğru evrilmeye başladım. Kendim değiştikçe resimlerim, bakış, bakışım, onları çiziş şeklim de değişmeye, evrilmeye başlıyor.
Şeyi çok sorgularım. Mesela ben neden resim çizip neden re- fotoğraf çekiyorum? Yani insanlar sosyal medyada like atsın diye mi? Yani ne için yapıyorum bunu? Hani dünyada tek insan kalsaydım, yaptığım işleri kimse görme, görmeseydi ben yine bu işi yapar mıydım? Bu tarz soruları kendime çok sorarım.